Hiç kendinizi uzun uzun açıklarken bulduğunuz oldu mu? Neden o daveti reddettiğinizi, neden o karara vardığınızı, neden o fikri savunduğunuzu dakikalarca anlatırken ve sonra neden bu kadar çok konuştum diye kendinizi sorguladığınız anlar yaşadınız mı? Bir arkadaşınız size planları için davet gönderiyor. Siz de gerçekten gidemeyeceğinizi biliyorsunuz. Ama sadece bu seferlik gelemeyeceğim demek yerine uzun bir açıklama yolculuğuna çıkıyorsunuz. İş yükünüzden bahsediyorsunuz, yorgunluğunuzdan bahsediyorsunuz. Geçen hafta nasıl zor geçtiğinden bahsediyorsunuz. Hatta belki de ailenizden gelen sorumluluklarınızdan da bahsediyorsunuz. Sonunda beş dakika boyunca konuşmuş oluyorsunuz ve karşınızdaki kişi belki de sizin bu kadar açıklama yapmasını hiç beklemiyordu. Peki neden yapıyoruz bunu? Neden bir kararımızı vermek için uzun gerekçeler sunma ihtiyacı hissediyoruz? Bugün sizlerle çok özel bir konudan bahsedeceğim. Sürekli kendini açıklama alışkanlığından nasıl kurtulabileceğiniz ve bunun yerine Stoik bilgeliğin sunduğu sessiz güvenle nasıl yaşayabileceğiniz. Bu sadece iletişim becerisi değil, aynı zamanda derin bir özgüven ve öz saygı meselesi. Marcus Aurelius, Seneca ve Epictetus gibi büyük Stoik filozofların bu konudaki yaklaşımları ve onların günümüze uyarlanması. Çünkü bu filozoflar binlerce yıl önce çok önemli bir şeyi keşfetmişlerdi. Gerçek güç, sürekli kendini haklı çıkarmaya çalışmakta değil, kendi değerlerine güvenmekte yatar. Bu videoda neden hiçbir şeyi açıklamak zorunda olmadığınızı, bu zorunluluk hissinin nereden geldiğini ve onun yerine nasıl daha güçlü, daha sakin ve daha kendinize güvenen bir yaklaşım geliştirebileceğinizi öğreneceksiniz. Bu sadece sosyal beceri geliştirme değil, aynı zamanda hayata bakış açınızı değiştiren bir dönüşüm yolculuğu. Başlamadan önce Stoa Ekolü kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü Stoik bilgeliğin günlük hayattaki uygulamalarıyla ilgili içerikleri sürekli paylaşmaya devam ediyoruz. Şimdi bu özgürleştirici yolculuğa birlikte çıkalım. Açıklama tuzağının anatomisi. Sürekli kendini açıklama alışkanlığı nasıl başlar biliyor musunuz? Çoğu zaman çocukluktan gelen bir koşullanmayla. Küçükken yaptığımız her şeyi açıklamamız gerekiyordu. Neden bu oyuncağı seçtin? Neden bu rengi boyadın? Neden bu arkadaşınla oynamak istiyorsun? Ve eğer açıklamamız yeterince tatmin edici değilse, yargılanıyor ya da eleştiriliyorduk. Bu durum beynimizde derin bir iz bırakıyor. Her kararımızın arkasında başkalarını ikna edecek geçerli bir sebep olması gerektiği inancı. Yetişkinlikte ise bu inanç bambaşka bir forma dönüşüyor.
Artık kimse bizden açıklama istemiyor ama biz yine de vermeye devam ediyoruz. Sanki içimizde sürekli açıklama yapan bir ses varmış gibi. İş yerinde bir toplantıda fikrinizi söylediğinizde, neden o fikri savunduğunuzu uzun uzun anlatıyorsunuz. Bir restoranda yemek seçerken, garson sizin tercihinizin arkasındaki mantığı merak etmediği halde siz açıklama yapıyorsunuz. Hatta bazen hiç kimse sormadığı halde kıyafet tercihinizi, tatil planınızı, kitap seçiminizi açıklama ihtiyacı hissediyorsunuz. Bu durum sadece konuşma alışkanlığı değil, aynı zamanda derin bir güvensizlik işareti. Çünkü sürekli açıklama yapan kişi aslında şunu söylüyor: Benim kararlarım yeterince iyi değil. Bu yüzden onları haklı çıkarmaya ihtiyacım var. Marcus Aurelius bu durumu çok net şekilde ifade etmiş. İyi bir adamın nasıl olması gerektiğini tartışmakla zaman kaybetme, öyle ol. Bu cümlenin altında yatan anlam çok derin. Eğer değerlerinize göre doğru bir karar verdiyseniz, bunu kimseye açıklamak zorunda değilsiniz. Eylemleriniz zaten kim olduğunuzu gösterir. Ama biz modern dünyada tam tersini yapmaya şartlanmışız. Sürekli konuşuyoruz, sürekli açıklıyoruz, sürekli haklı çıkarmaya çalışıyoruz. Ve fark etmediğimiz şey, her açıklamamızın aslında gücümüzden bir parça götürdüğü. Çünkü açıklama ihtiyacı, karşımızdaki kişiye şu mesajı veriyor: Senin onayına ihtiyacım var. Peki bu tuzaktan nasıl çıkabiliriz? İlk adım, açıklama yapma nedenlerimizi anlamak. Çoğu zaman bu ihtiyacın altında yatan üç temel korku var. Birincisi, yargılanma korkusu. Eğer açıklama yapmazsam, beni yanlış anlayabilirler. İkincisi, reddedilme korkusu. Eğer gerekçemi söylemezsem, beni sevmeyebilirler. Üçüncüsü ise kontrol etme isteği. Eğer durumu iyi açıklarsam, nasıl tepki vereceklerini kontrol edebilirim. Bu üç korku da aslında yanılsama. Çünkü başkalarının sizi nasıl algılayacağını hiçbir zaman tam olarak kontrol edemezsiniz. Seneca'nın dediği gibi, başkalarının düşüncelerini kontrol etmeye çalışmak, rüzgarı kontrol etmeye çalışmak gibidir. Bu imkansız bir çaba. Ve bu çabaya ne kadar çok enerji harcarsanız, kendi değerlerinizden o kadar uzaklaşırsınız. Stoik felsefe bize çok daha güçlü bir alternatif sunuyor. Kendi değerlerinize göre doğru kararlar alın ve bu kararların arkasında durun. Açıklamaya değil, eylemlerinize güvenin. Bu yaklaşım sadece daha az konuşmak değil, aynı zamanda daha anlamlı konuşmak demek. Çünkü her sözünüz gerçekten söylemek istediğiniz şey olur.
Gereksiz dolgu malzemesi olmaz. Bu da hem sizin hem de dinleyenlerin zamanını daha verimli kullanmanızı sağlar. Ayrıca bu yaklaşım, çevrenizdekilerin size olan saygısını da artırır. Çünkü az konuşup doğru konuşan insanlar daha güvenilir görünür. Sürekli açıklama yapan insanlar ise zamanla dinlenmez olur. Bu sadece sosyal bir avantaj değil, aynı zamanda kişisel bir özgürleşme. Sürekli açıklama yapma baskısından kurtulduğunuzda, zihinsel enerjinizi çok daha değerli şeylere yönlendirebilirsiniz. Kendi gelişiminize, sevdiklerinize, hedeflerinize. Bu enerji artık savunma modunda harcanmıyor, yaratma modunda kullanılıyor. Ve bu fark hayatınızın kalitesini dramatik şekilde değiştiriyor. Stoik sessizliğin felsefesi. Stoik filozofların sessizliğe yaklaşımı çok özeldi. Onlar için sessizlik zayıflık değil, güç işaretiydi. Epictetus, kölelikten özgürlüğe giden yolculuğunda bunu çok net şekilde deneyimlemiş. Fiziksel olarak özgür olmadığı dönemde bile zihinsel özgürlüğünü konuşma şeklinde gösteriyormuş. Efendisine uzun açıklamalar yapmıyor, kısa ve net cevaplar veriyormuş. Çünkü her açıklama bir anlamda köleleşme demekti. Neden böyle düşünüyorsun? Sorusuna çünkü doğru olduğuna inanıyorum diyormuş. Bu kadar basit. Uzun felsefi açıklamalar yapmıyor. Değerlerini eylemlerinde gösteriyormuş. Bu yaklaşım ona gerçek özgürlük hissi veriyormuş. Çünkü kimseye hesap vermek zorunda olmadığının farkına varıyormuş. Marcus Aurelius ise Roma İmparatoru olarak bambaşka bir perspektif getiriyor. En güçlü pozisyonda olmasına rağmen sürekli açıklama yapma ihtiyacı hissetmiyormuş. Bir karar verdiğinde bu kararın arkasında duruyormuş. Bu neden doğru karar? Sorusuna çünkü değerlerime uygun diyormuş. Detaylı gerekçeler, uzun açıklamalar yapmıyormuş. Bu yaklaşım ona hem zaman kazandırıyor hem de otoritesini güçlendiriyormuş. Çünkü insanlar, kararlarından emin olan liderleri daha çok saygı duyuyor. Sürekli açıklama yapan liderler ise zamanla güven kaybediyor. Seneca'nın yaklaşımı ise daha pratikti. O, günlük hayatın her alanında bu prensibi uygulamaya çalışıyormuş. Arkadaşlarıyla olan ilişkilerinde, iş hayatında, aile yaşamında. Bir daveti reddettiğinde, gelemeyeceğim diyormuş. Uzun gerekçeler sunmuyormuş. Bu tavır başlarda bazı insanları şaşırtıyormuş ama zamanla saygı kazandırıyormuş. Çünkü insanlar onun samimi olduğunu anlıyormuş. Açıklama yapmayan kişi, saklayacak bir şeyi olmayan kişidir. Bu üç büyük filozofun ortak yaklaşımı şuydu. Değerlerinize göre yaşıyorsanız, kimseye açıklama yapmak zorunda değilsiniz. Bu sadece kibir değil, aynı zamanda samimiyet. Çünkü gereksiz açıklamalar, çoğu zaman samimiyetsizlik işareti. İnsanlar gerçek nedenlerini gizlemek için uzun açıklamalar yapar. Ama değerlerine göre yaşayan kişinin gizleyeceği bir şeyi yoktur.
Bu yüzden kısa ve net konuşabilir. Modern dünyada bu yaklaşımı uygulamak kolay değil. Çünkü etrafımız sürekli açıklama bekleyen insanlarla dolu. Sosyal medyada her paylaşımımızın altına uzun açıklamalar yazıyoruz. İş yerinde her kararımızın detaylı gerekçesini sunmaya çalışıyoruz. İlişkilerimizde sürekli kendimizi haklı çıkarmaya çalışıyoruz. Ama bu çaba bizi hedefimizden uzaklaştırıyor. Çünkü asıl hedef, başkalarını ikna etmek değil, doğru yaşamak olmalı. Doğru yaşadığınızda ikna etme ihtiyacı ortadan kalkar. Çünkü eylemleriniz zaten her şeyi anlatır. Bu yaklaşım başlarda zor gelebilir. Çünkü yıllardır alışkın olduğumuz bir davranış şeklini değiştirmek demek. Ama her küçük adım daha büyük özgürlüğe götürür. Bugün bir daveti kısa bir cevapla reddedebilirsiniz. Yarın bir fikrinizi uzun açıklamalar yapmadan ifade edebilirsiniz. Öbür gün bir kararınızın arkasında gerekçe sunmadan durabilirsiniz. Bu küçük adımlar biriktiğinde bambaşka bir insan haline gelirsiniz. Daha az konuşan ama daha çok dinlenen. Daha az açıklayan ama daha çok anlaşılan. Daha az savunan ama daha çok saygı duyulan. Bu stoik sessizliğin gücü. Ve bu güç hiç kimse tarafından sizden alınamaz. Günlük hayatta açıklama özgürlüğü. Peki bu felsefi yaklaşımı günlük hayatımızda nasıl uygularız? Çünkü teori ile pratik arasında her zaman fark var. Ve modern hayatın gerçekleri, stoik felsefenin ideallerinden bazen farklı olabiliyor. İş yerinde bir toplantıdasınız ve müdürünüz sizden bir proje hakkında fikrinizi soruyor. Normalde, bence bu proje çok güzel çünkü diye başlayıp on dakika açıklama yapardınız. Ama şimdi sadece bu proje başarılı olacağını düşünüyorum deyip susuyorsunuz. İlk başta garip geliyor. Çünkü alışkın olmadığınız bir davranış. Ama sonuçları çok ilginç oluyor. Müdürünüz size daha çok soru soruyor çünkü merak ediyor. Diğer katılımcılar da fikrinizi daha dikkatli dinliyor. Çünkü az konuştuğunuz için sözleriniz değerli görünüyor. Ve siz de çok daha rahat hissediyorsunuz. Çünkü kendini haklı çıkarma stresini yaşamıyorsunuz. Ya da arkadaş grubunuzda bir tartışma çıkıyor. Herkes kendi görüşünü uzun uzun savunuyor. Ama siz sadece ben farklı düşünüyorum deyip konuyu değiştiriyorsunuz. Bu yaklaşım başlarda tuhaf karşılanabilir ama zamanla güç kazandırır. Çünkü tartışmaya girmediğiniz için enerji israfı yaşamıyorsunuz. Ve arkadaşlarınız da sizinle tartışmaya girmedikleri için size karşı olumsuz duygu beslemiyorlar. Aile ortamında da benzer durumlar yaşanabilir.
Akrabalarınız size neden şu işi yapmadığınızı, neden o kararı verdiğinizi soruyor. Normalde uzun açıklamalar yapıp kendinizi haklı çıkarmaya çalışırdınız. Ama şimdi sadece böyle karar verdim deyip konuyu kapatıyorsunuz. Bu yaklaşım ilk başta dirençle karşılaşabilir. Çünkü insanlar açıklama almaya alışık. Ama zamanla saygı kazandırır. Çünkü kendi kararlarına güvenen birisi olduğunuzu gösterir. Sosyal medyada da benzer bir uygulama yapabilirsiniz. Bir paylaşım yaptığınızda altına uzun açıklamalar yazmak yerine paylaşımın kendisinin konuşmasına izin veriyorsunuz. Bir fotoğraf paylaştıysanız, fotoğraf zaten hikayeyi anlatıyor. Bir görüş belirttiyseniz, görüş zaten yeterince net. Bu yaklaşım daha güçlü bir izlenim yaratır. Çünkü özgüvenli görünürsünüz. Alışveriş yaparken de bu yaklaşımı uygulayabilirsiniz. Satış danışmanı size neden o ürünü seçtiğinizi sorduğunda, beğendim demek yeterli. Uzun açıklamalar yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü para veren sizsiniz. Restoranda garson size neden o yemeği seçtiğinizi merak etse de açıklama yapmak zorunda değilsiniz. Bu küçük durumlar önemli çünkü günlük hayatta sürekli karşılaştığımız durumlar. Ve her birinde açıklama yapmama pratiği yaptığınızda bu yaklaşım doğal hale geliyor. Zor durumlar da var tabii ki. Mesela işten ayrılma kararı aldığınızda veya bir ilişkiyi bitirme kararı verdiğinizde. Bu durumlarda insanlar mutlaka açıklama bekliyor. Ama yine de uzun gerekçeler sunmak zorunda değilsiniz. Başka planlarım var ya da bu benim için doğru karar gibi kısa cevaplar yeterli. Detayları merak edenler olacaktır. Ama detay vermek zorunda değilsiniz. Çünkü kişisel kararlarınız kişiseldir. Bu yaklaşımın en güzel yanı, zamanla çevrenizin de buna alışması. İnsanlar sizden açıklama beklemeyi bırakır. Çünkü alamayacaklarını anlarlar. Ve bu durum size çok daha fazla özgürlük verir. Artık her kararınızı haklı çıkarmak zorunda kalmadığınız için çok daha rahat kararlar alabilirsiniz. Bu özgürlük, hayatınızın kalitesini dramatik şekilde artırır. Çünkü enerjinizi gerçek anlamda önemli şeylere yönlendirebilirsiniz. Ve insanlar da sizi daha saygın bulur. Çünkü kendinden emin birisi olduğunuzu görürler. Sessizliğin gizli gücü. Çok konuşmamın zayıflık, az konuşmamın ise güç işareti olduğunu hiç düşündünüz mü? Bu sadece sosyal bir algı değil, aynı zamanda psikolojik bir gerçek. Çok konuşan insanlar, genellikle kendilerinden şüphe duyan insanlardır. Sürekli açıklama yapmaya ihtiyaç duyarlar.
Çünkü söylediklerinin yeterince ikna edici olmadığından korkarlar. Az konuşan insanlar ise genellikle kendilerine güvenen insanlardır. Çünkü söyleyecekleri şeylerin değerli olduğunu bilirler ve bu değeri başkalarına kanıtlama ihtiyacı hissetmezler. Marcus Aurelius'un savaş meydanlarında askerlerine uzun konuşmalar yapmadığı rivayet edilir. Kısa, net emirler verirmiş ve askerleri bunları sorgulamadan uygularmış. Çünkü o emirlerin arkasında duran adamın kim olduğunu bilirlermiş. Uzun açıklamalar, o anki otoriteyi zayıflatırmış. Aynı şey günlük hayatımızda da geçerli. Sürekli açıklama yapan bir ebeveyn, çocuklarının gözünde otorite kaybeder. Sürekli açıklama yapan bir işveren, çalışanlarının gözünde güven kaybeder. Sürekli açıklama yapan bir arkadaş, sosyal çevresinde saygı kaybeder. Çünkü açıklama ihtiyacı, güvensizlik işareti olarak algılanır. Peki sessizliğin gücü nasıl çalışır? Birincisi, merak uyandırır. Az konuşan insanlar hakkında daha çok şey merak edilir. Çok konuşan insanların her şeyi bilinir. Ama az konuşanların derinlikleri keşfedilmeyi bekler. Bu merak, onlara karşı ilgiyi artırır. İkincisi, değer atfedilir. Az bulunan şeyler daha değerli görülür. Az konuşan birinin sözleri de daha değerli görülür. Çünkü o kişi konuştuğunda mutlaka önemli bir şey söyleyeceği düşünülür. Üçüncüsü, güven oluşturur. Kendinden emin davranışlar güven yaratır. Sürekli açıklama yapmayan kişi, kendinden emin görünür. Ve insanlar kendinden emin insanlara daha çok güvenir. Dördüncüsü, kontrol sağlar. Az konuşan kişi, konuşmamın ritmini kontrol eder. Ne zaman konuşacağına, ne zaman susacağına kendisi karar verir. Bu kontrol, psikolojik güç verir. Beşincisi, rahatlık hissi yaratır. Sürekli konuşma ihtiyacı hissetmemek, büyük bir rahatlık sağlar. Her durumda bir şey söylemek zorunda olmadığınızı bilmek, sosyal anksiyeteyi azaltır. Bu rahatlık, daha doğal davranışlara yol açar. Altıncısı, dinleme becerisini geliştirir. Az konuşan insanlar, doğal olarak daha çok dinler. Bu da onların empati becerilerini ve sosyal zekalarını geliştirir. İnsanlar kendilerini dinleyen kişileri daha çok sever. Yedincisi, düşünme zamanı sağlar. Hemen cevap verme baskısı olmadığında daha kaliteli düşünceler üretebilirsiniz. Bu da hem kişisel gelişiminizi hem de karar alma kalitenizi artırır. Sekizincisi, enerji tasarrufu yapar. Sürekli konuşmak ve açıklama yapmak çok enerji harcar. Bu enerjiyi daha değerli işlere yönlendirmek, genel yaşam kalitenizi artırır. Tabii ki bu sessizlik, mutlak sessizlik değil.
Gerektiğinde konuşmak, önemli olan konularda fikir belirtmek, sevdiklerinizle iletişim kurmak hala önemli. Ama gereksiz açıklamalardan, kendini haklı çıkarma çabalarından, onay alma girişimlerinden kurtulmak. Bu fark çok önemli. Stoik sessizlik, iletişimsizlik değil, kaliteli iletişim demek. Her sözün anlamlı olması, her cümlenin bir değer taşıması. Bu yaklaşım zamanla bir yaşam tarzı haline geliyor. Ve bu yaşam tarzı, sizi çok daha güçlü ve özgüvenli bir insan yapıyor. Çünkü artık başkalarının onayına ihtiyacınız kalmıyor. Kendi değerlerinize güvenmeyi öğreniyorsunuz. Ve bu güven, hayatınızın her alanında pozitif etkiler yaratıyor. Bu sadece sosyal avantaj değil, aynı zamanda kişisel özgürleşme. Başkalarının beklentilerine göre şekillenmek yerine, kendi değerlerinize göre yaşamaya başlıyorsunuz. Ve bu, gerçek anlamda özgür olmanın başlangıcı. Sevgili Stoa Ekolü ailesi, bugün birlikte sürekli kendini açıklama alışkanlığının nasıl bir tuzak olduğunu ve bunun yerine stoik sessizliğin gücünü nasıl kullanabileceğimizi keşfettik. Marcus Aurelius'un iyi bir adamın nasıl olması gerektiğini tartışmakla zaman kaybetme, öyle ol sözünün derinliğini anladık. Seneca'nın bazı şeyler açıklanarak değil, eylemlerle gösterilerek saygı kazanır ilkesini günlük hayata nasıl uygulayabileceğimizi gördük. Ve Epictetus'un özgürlük anlayışının, gereksiz açıklamalardan kendimizi kurtarmakla nasıl başladığını öğrendik. Bu sadece konuşma tekniği değil, yaşam felsefesi. Kendi değerlerinize güvenmeyi öğrendiğinizde, başkalarına sürekli açıklama yapma ihtiyacı ortadan kalkıyor. Bu özgüven, hayatınızın her alanında pozitif değişimler yaratıyor. Artık her kararınızı haklı çıkarmaya çalışmak zorunda kalmıyorsunuz. Artık her davranışınızı uzun uzun gerekçelendirmek zorunda kalmıyorsunuz. Artık başkalarının onayını almak için enerji israfı yapmıyorsunuz. Bu enerjiyi kendi gelişiminize, sevdiklerinize, hedeflerinize yönlendiriyorsunuz. Bu yaklaşımı uygulamaya başlarken sabırlı olun. Yılların alışkanlığını değiştirmek zaman alır. İlk başta garip gelebilir, çünkü alışkın olmadığınız bir davranış şekli. Ama her küçük adım sizi daha güçlü yapacak. Bugün bir daveti kısa bir cevapla reddetmeye çalışın. Yarın bir fikrinizi uzun açıklamalar yapmadan ifade edin. Öbür gün bir kararınızın arkasında gerekçe sunmadan durun. Bu küçük adımlar biriktiğinde büyük bir değişim yaratacak. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız, lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarda hangi durumlarda kendinizi açıklama yaparken bulduğunuzu ve bu konuda yaşadığınız zorlukları bizimle paylaşın. Bu deneyimleriniz hem bize hem de diğer izleyicilerimize çok değerli. Stoa Ekolü kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Stoik bilgeliğin günlük hayattaki pratik uygulamalarıyla ilgili daha çok içerik paylaşmaya devam edeceğiz.
Bu videoyu arkadaşlarınızla da paylaşın. Belki onlar da sürekli kendilerini açıklama tuzağında buluyorlar ve bu özgürleştirici yaklaşımdan faydalanabilirler. Çünkü birlikte büyüdükçe, birlikte güçleniyoruz. Unutmayın, gerçek güç sessizliktedir. Kendi değerlerinize güvenin, eylemlerinizin konuşmasına izin verin. Ve hiç kimseye hiçbir şeyi açıklamak zorunda olmadığınızı hatırlayın. Bu sizin doğal hakkınız. Marcus Aurelius'un dediği gibi, zihnin üzerinde gücün var, dış olaylar üzerinde değil. Bu güç, sürekli açıklama yapma zorunluluğundan kurtulduğunuzda kendini gösterir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Stoik kalın, sessiz güçte kalın. Ve unutmayın, en güçlü sözler bazen hiç söylenmeyenlerdir. Hoşça kalın.